Arkadaşlar ben Konya Karapınar Yeşilyurt Beldesi'nden Fahri Çoban. 89'da Bozüyük'e geldik. Bozüyük'te simitçilik, fırıncılık yapıyoruz, çalışıyoruz hanım çocuklarla beraber. Şimdi bizim kış dönemlerinde kendi yöresel yemeklerimiz vardır. Kışın fazla yaparız. Biz bunu çalacağız. Çalışkan da sizlere göstereceğiz. Arabaşı. Bize has fazlası ya Konya ve Konya'nın çevrelerine. Biz de bunu devamlı kışın yapıyoruz. Misafirlerimize ve tanıyanlara, tanımadık arkadaşlara da tanıtıyoruz. Kimisi seviyor, kimi de bilmediği için çekimser kalıyor. Şimdi başlıyoruz. Şimdi ben fırıncılık yaptığım için fırında ben bunu devamlı yaptığım bir şey. Fırıncılık pide yaparız. Pidenin üzerine biz şimdi sıcak su buna kattığımız zaman biz şimdi haşır deriz. Haşırı renk vermek için ama şimdi bu yaptığımızı ben devamlı yapıyormuşum, farkında değilmişim. Şimdi burada ise 5 tas su, onu bir tas un. Yani bunu katıp başlayacağız. Yani biz gelişi güzel de yapıyorduk ama burada daha şey yapacağız planlı. Şimdi baştan bunu karıştıracağız. Kat. Bizim köyümüzde fazlaca yapılan kışın yenen bir yemek diyelim yani daha Türkçe. Bu da sevilen bir şeydir yani toplum olarak çağırırız. Bunun halamın kızı Neriman Çoban'la da yapıyoruz beraber. Bu benim yoldaşım. Beraber yaptığımız zaman bana mani de söyler de şimdi söylemez yani. Öyle diyecek. Diye sonunda söylerdi ama içinde topak kalmaması gerekir bunun devamlı. Bizim burada torunlarımız var. Onlar da sevdiler bizim yöresel yemekleri. Onlar çok seviyorlar. Devamlı onlara da yapıyoruz.
Şimdi kıvamını yaptık. Yaptığımız şeyi kaynar suyun içine döküp bununla karıştıracağız. Bu kaynayıncaya kadar, su kaynayıncaya kadar bunu kaynatacağız. Kaynadıktan sonra böyle belli oldu muydu ondan sonra bırakacağız yani kıvamına gelmiş demektir. Bunu devamlı karıştıracağız. Bu kaynadığı belli olur yani böyle köpük üzerine köpürmeye başladı mı ondan sonra hamur kıvamına gelmiş demektir.
O zaman yüksek ateşte kaynayana kadar.
Ha, yüksek ateşte evet. Değilse şey olmaz onun. Karıştıracağız. Bunun yanı sıra da misafirlerim geldi, döndü. Döndü babam var, yengem memleketten geldi. Döne bacım var. Bunlar da geldiler. Hep beraber bunu içeceğiz.
Dillerin yanmıyor mu baba?
Efendim?
Dilin yanmıyor mu?
Biz de alıştık ve fırıncı olacak bunları. Biz Anadolu çocuğuyuz yani bazı sıcaklara tahammülümüz vardır. Bu hamurunun işlemi bitti. Kaynamaya başladı. Şimdi kaynaması belli oldu. Şimdi bunları bu siniye dökeceğiz. Sinilerde soğuması için hem de düz olması için. Ve sinilere bunları döküyoruz. Tamam mı? Bir bak da fazla olmaz. Kalalım.
Yeter şunu bak. Bu buna kalın gelecek.
Yeter mi dön o?
Kalanını şuna sıyırırız.
He.
Gel hanım, başka var mı? Daha var burada bayağı.
Var var. Dur damlatma.
Fazla verdim. Şunu azıcık daha da koymayacağım.
Seyredecek misin şunu?
Yeter ya, gerek
Şu durumda hanımla beraber bu işlemi yaptık. Soğumasını bekliyor. Şimdi hanım çorbasını yapacak. Çorba işleminde hanım becerir. Ben pek bilmem bu işi.
Şimdi arabaşı hamurunun çorbasını yapıyoruz. Ununu kavuracağız baştan. Un iyice pembeleşene kadar kavurduktan sonra biberini, salçasını atacağız. Biber salçası, normal domates salçası. Onları atacağız. İyice kavurup. Tavuğu da parçaladık. 2 tavuk pişirdik. Onu parçaladık. Onu da suyuna salacağız. Çorbasını yapacağız. Unu pembeleşene kadar ununu kavuruyoruz yağda. Ondan sonra biberini, pul biber, kırmızı biber onları atacağız. Domates salçası, biber salçası onları kavuracağız. Eti de parçaladık. 2 tavuk pişirdik. Parçaladık. Onu salacağız suyuna. Yaptığımız hamurun çorbasını yapmış olacağız.
Tenceredeki tavuk suyu mu?
Evet. Unumuzu kavurduk. Şimdi soğuk su tutacağım. Sıcak dökersem toparlanır. Topaklanmaması için soğuk su dökeceğim. Teline çırpacağım. İyice topak kalmayacak. Tam özlemem gerek. Şimdi kaynatacağım yeniden. Oğlum şimdi kavurduğum un şimdi çorbama katıyorum. Tamam.
Şey yapacak mısın? İndirecek misin?
Gerekmez.
Bana ver şunu sen. Şeyi kapatacağım mı o ateşi?
Şunu. Şunu mu? Şimdi salçasını, biberini yapacağım. Şimdi yeniden kırmızı biber, pul biber onları atacağız. Salçasını yapacağız. Salça, biber salçası. Pul biberini atacağız. 2 kaşık salça atıyorum. Domates salçası. Bir kaşık biber salçası. Bunu kavuracağız şimdi. Domates biberi. Biberini attım oğlum. Kırmızı biber attım, pul biber attım. Onları kavurdum. 2 kaşık domates salçası, 1 kaşık da biber salçası. Onları kavurdum. Şimdi onu birazcık kaynatıp onu da çorbama katacağım. Ondan sonra çorbamız hazır olacak.
Peki bu çorbanın püf noktası nedir yani?
Ununu iyi kavuracaksın kuzum. Soğuk su katacaksın. Sıcak su dökersen unu topaklanır. Başka bir şeyi yok yani. Özelliği yok. Salçasını biberini de kavurdum. Onu da iyice pişirdim. Onu da katıyorum çorbama. Tamam kuzum. Çorbamız hazır. 5 dakika kaynadım, kapatacağım. Tamam kuzum. Çorbamız hazır.
Sizin bildiğiniz kadarıyla ne zamandan beri arabaşı yapılıyor sizin yörenizde, bizim köyümüzde? Küçüklüğünüzden beri var mı?
Oğlum biz hani kendimizi bildiğimizde çocukluktan sonra, çocukluğumuzda da vardı. Bu geleneksel yani bu bizim kendi yörelerimizin devamlı yapıp biz de halk çevremizi buna davet ederiz. Mesela büyük şeye kura kadana hani mevlütlerde de olur.
Mevlitlerimizde de.
Bunun yanı sıra işte çevre halkımız toplandığı zaman böyle sini sini bunu yapar yeriz. Bu devamlı geleneğimizde var.
Genelde hangi etle yapıyorsunuz çorbasını?
Ve hindi.
Genelde hindi de fazla yapar. Hindi, tavuk yani bunlardan daha fazla yaparız yani.
Herkes hindisi olmayabilir yani hindi ama tavuk herkes de o.
Yani herkes hindisi olmazsa hani tavuk olur. Yani bunlar bir de koy tavuğu, onlar daha lezzetli olur hani bu kendi yöremizde. Bir de bu yapılış yani yaptıktan sonra yani yerken hani bizim kendi gelenek adetlerimiz de var. Yani şimdi çorbanın içine baştan çorbanın içine oradan bir hamur parçası kaşıkta aldığın zaman şayet düşürürsen derler ki bunu düşürdüğün için bu sıra sende. Böyle de bir geleneğimiz var yani. O kişi ondan sonra onu yapar, çalar, millete davet eder.
Yani çorbayı içerken kaşığından hamurunu çorbaya düşüren kişi bir sonraki arabaşını yapıyor.
Çorbanın şeyini düşüren kişi bir dahaki sefere o kişi bunu çalar.
Evet.
Öyle de bir bizim hani kendi yöresel yani bir gelenek adetlerimiz var.
Kışın mı içiliyor, yazın mı? Yani kışın içiliyor ama yazın da içiliyor mu?
Şimdi yazın çok az yani çünkü çok sevildiği için ama biz bu
Yok ya. Bir de yazın donmaz hamur fazla. Bu
genelde kışın olur. Yani kışın bu hani millet toplum soğuk olaraktan bu daha lezzetli olur.
soğuk içeceği.
Hamurunu yutarak mı yiyorlar yoksa çiğneyerek mi?
Şimdi hamurunu %99 kişi yutarak yer. Ama hani ben de bir türlü yutamadığım için ben geverim. Benim dışımda benim bildiğim herkes yutarak.
Soğuk hamur dişe geldiğinde fazla tadı olmaz. Çiğnediğinde.
Ama bir ben var yani bizim toplumda ben kesin geviyorum. Benim dışımda herkes yutarak yer.
Peki hamurun bir tadı oluyor mu mesela sizce? Yani o hamur ne işlevi görüyor aslında orada?
Şimdi hamurun tadı şöyle.
Soğutma ve karın doyurma falan mı?
Şimdi bunun tuzu atıldıktan sonra tam kaynaktan sonra kıvamına gelmesi misal hani bu karnında bozar yani karnına falan. Onun için tam hamur piştiği için bununla da birleştiği için bu bizim yani yöresel eskiden beri olduğu için bir lezzet, tabi lezzet var. Lezzet olmazsa bunu zaten yemeyiz, yapmayız.
O hamurun tadı o çorbayla çıkıyor.
Ya o çorbayla beraber işte çorbanın da işte
Çorbasız hamurun bir özelliği yok.
gereken karışımlarını hanım yaptı. Yani çorbanın bir de işte bunun el değmesi de var. Elinden halamın kızının elinden daha lezzetli oluyor. Ben hep Yani o yönden memnunum yani.
Peki şimdi son olarak bugün evimiz kalabalık zaten. Bugün yılbaşı akşamı 2025'e gireceğiz. Son olarak hem buradan bizi izleyen hemşerilerimiz veyahut da başka izleyen izleyicilere yılbaşı, yeni yılla alakalı söylemek istediğiniz bir şey var mı? Son olarak böyle kapatalım.
Tabii var. Kendi çocuklarımdan dahil bütün çevre, bütün arkadaş, dost, bütün yani Türkiye Cumhuriyeti milleti herkesin yeni yıllar hayırlı uğurlu olsun. Yani barış getirsin.
Yeni yıllar kutlu olsun. Sağlıklı, sıhhatli yıllara kavuştursun.
Bir de herkese de yapmış olduğum yöresel yemeği isteyen varsa her zaman için bekleriz. Ve yaparız, yediririz.
Tamam, teşekkür ediyorum ben de.
Bir şey değil.
Biz de teşekkür ederiz.
Bugün için, emekleriniz için teşekkür ediyorum bir daha.
Sen de sağ ol.
Sağ olun.
Ben ayakta kalacağım. Ben küselisin.
Sen rejimde misin?
<laughs> Hayır, ne rejimi? <laughs> Ara başına rejim olur mu rejimde bile olsam?
Benim dışımda herhalde hepiniz yutuyorsunuz değil mi?
Evet.
Lokmayı. Ben geviyorum.
Ben çiğniyorum.
Ben yutmam, ben de geverim.
Ben yutarım, ben gevemem.
Sen de mi varsın ha?
Ben de geverim.
Yutmam.
Demek yoldaş varmış bana yani.
Ha.
Ben bir türlü beceremiyorum.
Siz yanlış şey yapıyorsunuz.
Evet, içiyorsunuz.
Bunun şeysi.
Bir Konyalı olarak.
Aynen yutarak.
Versene peçeteden.
Neyse.
Memnuniyetinizi dostlarınıza söyleyin.
Çiğnenmez çünkü
Hadi.
Şikayetiniz varsa, beğenmediğiniz yön varsa söyleyin.
hamurda çok tuhaf tadı olur o zaman.
Tekrardan bir daha yaptığımda düzgün yaparım.
Olmuş baba. Yapmışsınız.
Aynen.
Sen kızımsın, sen beni savun da
Tutturmuşsunuz.
Daha
misafirlerimiz
<laughs>
Daha bir sonuna gelmedik Hasip abla.
Çocuklar donar.
Ya misafir dediğin ne?
İyi.
Biraz daha donar
O kızınsa da yeğenin.
Aynen.
çocuklarla yapsın.
O da seni savunur.
Elinize sağlık.
Başkasını savunacak.
Aynen. Güzel olmuş.
Sen yabancı mısın? Sen de dayın savunabilirsin.
Savunurum canım. Onda bir şey demedim.